İtimat Av'dan ben İsmail. Merhabalar. Bugün karşınızda balıkçılar için mükemmel bir ürünle karşınızdayız. Ee, mor ışık veren kafa lambası. Bir de içinden kafa lambamız çıkıyor. Ee, ve şarj kablosu. Herhangi bir telefon kablosuyla şarj edebilirsiniz. Kutu içeriğimiz bu kadar. Ee, karşımıza kafa lambamız var. Kafa lambamız ana ışığı mor ışık. Bu ışığı nerede kullanıyoruz? Ee, sahtelerimizde veya glow kullanan bütün ürünlerimizde gördüğünüz gibi bu ışığı kullanabiliyoruz. Aynı zamanda alan aydınlatması için ikinci kademeye getirdiğimiz zaman gayet güzel bir alan aydınlatması bize sunuyor. Hı hı. Ürünümüzün aynı zamanda mıknatıs özelliği var. Şu şekilde çıkarabiliyoruz kafa lambamızı ve metal olan her yerde bunu alan aydınlatmasında, glow'da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Alan aydınlatmasını da şöyle göstermek istiyorum size. Gayet yeterli bir alan aydınlatması var. Bu ürünü zaten genelde kullanma amacı bu mor ışıktan dolayı kullanılıyor. Ürün detaylarına ve fiyat bilgisine itimat av nokta com'dan erişebilirsiniz.